Hoş geldiniz tekrardan. Değerli basın mensupları, kıymetli vatandaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün ekonomimizin dört yanını saran, hepimiz için hayatı zorlaştıran ve ülkemizin büyük potansiyelini heba eden yasakların karşısına dikilmek için huzurunuzdayım. Biliyorsunuz şehir içi ulaşımdan uluslararası ödeme sistemlerine kadar pek çok alan yasaklar ve bürokrasiyle dolu. Bu keyfi uygulamalara karşı ayağını pranga vurulan, dijital mülteci yapılmak durumunda kalan girişimcilerimizin, hayatı daha pahalı hale gelen, en ihtiyaç duyduğu zaman ihtiyacını karşılayamayan orta direğin, iş bulamayan, fırsatları kaçıran gencin ve dünyanın taşrasına savrulan Türkiye'nin hakkını savunmak için karşınızdayım. Merak etmeyin, milletin meclisinde sizin temsiliniz var, sizin sesiniz duyulacak. Duymayan kulaklara da sesinizi eriştireceğiz. Ayağına pranga vurulan, dijital mülteci haline getirilmeye zorlanan girişimcilerimizle başlayalım. Onların hayatının Survivor seti haline getirilmesine itirazım var. Sizi Handan Hanım'la tanıştırayım. Kendisi bir tasarımcı ve girişimci. Hazırladığı kilim ve yastıkları geleneksel dokuma yapan kadın zanaatkarlar üretiyor. Bu yerli ve milli ürünler Amerika Birleşik Devletleri, Dubai, İspanya, İngiltere gibi ülkelerde satılıyor. Yani herkesin sürekli bahsettiği kadın istihdamı, girişimcilik, ihracat gibi konularda çalışıyor. Ama Handan Hanım Amerika'dan aldığı siparişler konusunda çok dertli. Çünkü uluslararası ödeme sistemleriyle ödeme kabul edemiyor. Çünkü dünyanın 200 ülkesinde serbest olan PayPal ülkemizde yasak. Apple Pay ve Stripe çalışmıyor. Wise Türkiye'den çıkış kararı alıyor. Bunları kullanamayan müşteriler de uğraşmak istemiyorlar, siparişlerini iptal ediyorlar. İş dünyasından gelen bir arkadaşınız olarak bu yasaklara karar veren siyasiler ve bürokratlara sesleniyorum. Siz kapınıza kadar gelmiş bir müşteriye mal satamamak ne demek biliyor musunuz? Siz elinizde olmayan sebeplerden ötürü markanızın hasar görmesi ne demek biliyor musunuz? Açık söyleyeyim. Bu iş milletin vergileriyle alınan makam araçlarına binmeye benzemez. Her ay garanti olan maaşlarınızı çekmeye de benzemez. Bu iş kolay iş değil. Elbette bu konu sadece Handan Hanım'ın problemi değil. İçerik geliştiricilerimiz, dünyaya oyun, grafik, müzik, fotoğraf, her türlü dijital hizmetler satan arkadaşlarımız zorda. Mesela bugün, tam bugün itibariyle dünyanın en büyük oyun firmalarından Epic Games 100 dolar ve üzerindeki bakiyeler için Türkiye'deki geliştiricilere son defa ödeme yapacak. Çünkü dünyada kullanılan ödeme sistemleri ülkemizde yok. Bu olacak iş mi?
Biliyorsunuz geçenlerde Twitter kullanıcılara ödeme yapmaya başladı. Belli özellikteki hesaplar için döviz cinsinden otomatik gelir. Ama bunun için bir Stripe hesabınız olması gerekiyor ve bu uygulama da Türkiye'de yok. Gerçi uluslararası firmaların tedarikçileri bunu bir şekilde halledebiliyorlar. Ama bir Türk şirketiyseniz ihracat yapmak için, mal ve hizmet satmak için kendi sisteminizi kuramıyorsunuz. Nasıl olacak bu iş? Bir başka örnek deprem sonrası alelacele getirilen emisyon primi vergisi. Düşünün, bir girişim kuruyorsunuz. Uğraşıp yerli ve yabancı yatırımcılardan yatırım alıyorsunuz. Sonra bir gün devlet geliyor, geriye dönük olarak bu paranın %10'u benim diyor. Bunu kime anlatabilirsiniz? Bu ülkeye yatırım gelir mi? Bu ülkede kim nasıl şirket kurar? Değerli arkadaşlar, listeyi uzatmak mümkün. Yakınlarına para gönderemeyenler, kazandığı e-spor ödülünü alamayanlar, sattığı ürünün parasını tahsil edemeyenler. Zaten yüksek dijital hizmet vergisiyle beli bükülen girişimcimiz daha da zorlanıyor. Üzerine bu sorunlarla uğraşıyor. Neticede bu arkadaşlarımız ikametlerini değiştirmek veya yurt dışında şirket kurmak zorunda kalıyorlar. Bir girişim deneyelim dedik. Uluslararası ödeme almak için 1001 takla atıyoruz. En yakın vakitte başka bir ülke vatandaşlığını alacağım diyen gence biz ne diyelim, siz söyleyin. Şirketler tabii Türkiye'nin kurallarına uymak zorunda. Ona bir şüphe yok. Ama eğri oturalım, doğru konuşalım. 200 tane ülkenin aklı yok. Sadece biz mi düzenleme yapmayı biliyoruz? 200 ülkede çalışan şey Türkiye'de niye çalışmıyor? Hükümete sesleniyorum. Girişimcilerimizi dijital mülteci haline getirmeye ne hakkınız var? Milletin kazandığı paraya düşman mısınız? Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'e sesleniyorum. Lütfen döviz bulmaya değil, döviz kazanmaya odaklanın. İhracat hamlesini nasıl yapacağız? Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mehmet Fatih Kacır'a sesleniyorum. Bu nasıl teknolojik atılım? Girişimcinin önünü bu şekilde mi açacaksınız? Gelelim ikinci maddemize. Hayatı daha pahalı hale gelen, en ihtiyaç duyduğu anda zorda kalan orta direğe. Yasakların onlara verdiği zarara da itirazım var. Emektar oyuncu Aydemir Akbaş'ı hepimiz tanırız. Kendisinin geçen yıl Ağustos ayında yaptığı bir paylaşımı hatırlayalım. Kanseri 10 yıl önce yendim ama KOAH 11 yıldır devam ediyor. Doktorumla randevum vardı. 9'da evden çıktım. 1,5 saat oldu, hala taksi bekliyorum. Bir ara eve dönüp hastaneye gitmemeyi düşündüm. Tam dönerken karşımda bir taksi gördüm. Gelen müşterisini reddetmişti. Sonra bana döndü, baba gel dedi. Telefonunu verdi, sıkışırsan beni ara dedi. Sayın Akbaş'a şifa diliyorum. Kendisinin anlattığı aslında hepimizin hikayesi. Kucağında bebeğiyle taksi bekleyen annenin hikayesi. Havaalanına yetişmeye çalışan profesyonelin hikayesi. Yağmurlu havada gece eve dönmeye çalışan vatandaşlarımızın, profesyonellerimizin hikayesi. Çünkü son 30 yılda İstanbul'un nüfusu 2,5 katına çıktı. Taksi sayısı 1001 kavgadan sonra ancak %10 artabildi.
Kıtlığın yarattığı rantı düşünebiliyor musunuz? Bu kimin cebine gidiyor? Üstelik bu sadece bizim problemimiz de değil. Geçen yıl İstanbul'a 16 milyon turist geldi. Düşünün, şehrin nüfusu kadar turist. İnşallah bu artarak da devam edecek. Üstelik bir dünya başkenti olarak çok çeşitli uluslararası organizasyonlara talibiz. Mesela 2028 Avrupa Futbol Şampiyonası finalleri, mesela olimpiyatlar. Peki Amerika'dan Çin'e, Filipinler'den Kamerun'a kadar dünyanın her yerinde kullanılan uygulamaları yasaklayarak mı bunu başaracağız? İnsanları taksi kuyruklarına, pazarlıklara, korsana mı mecbur edeceğiz? İnternet özgürlüğünde zaten Bangladeş ve Zimbabwe'nin altındayız. Ya bari bu alanda geri kalmayalım Allah aşkına. Şehir içi taşıma uygulamaları üzerindeki yasakları kaldırmak rekabeti arttırır. Seçenekleri çeşitlendirir. Fiyatları düşürür ve hizmet kalitesini yükseltir. Tercih çok açık. Vatandaşımızın yararı mı? Lobilerin rantı mı? İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya'ya soruyorum. Siz yakın zamana kadar İstanbul valisiydiniz. Büyük şehirlerimizdeki ulaşımdan memnun musunuz? Şehir içi ulaşım problemini çözen uygulamalarla mücadele etmek için tüm gün uğraşan polis arkadaşlarımızı uyuşturucu, insan kaçakçılığı, kumar gibi sorunlarla mücadelede kullansak daha iyi olmaz mı? Kültür ve Turizm Bakanı Sayın Mehmet Nuri Ersoy'a sesleniyorum. Turizm atılımını böyle mi yapacağız? İstanbul'da taksi başına düşen kişi sayısı nüfus olarak New York ve Paris'in 2 katı, Singapur'un 4 katı. Rakiplerimizle biz böyle mi yarışacağız? Sayın Bakan. Üçüncü maddemiz iş bulamayan, fırsatları kaçıran gençlerimiz. En çok bu arkadaşlarımızın kaybolan yıllarına, çalınan gençliklerine üzülüyorum, ne yalan söyleyeyim. 15-24 yaş arası nüfusumuz 13 milyona ulaştı. Her 6 kişiden bir tanesi. Bu sayı Belçika, Yunanistan, İsveç, Macaristan gibi 20 tane Avrupa Birliği ülkesinin toplam nüfusundan daha fazla. Her yıl 1 milyon arkadaşımız çalışma çağına giriyor. Her sene 900 bin arkadaşımız üniversiteyi bitiriyor. 3 milyon gencimiz ne işte ne okulda, 7 milyon arkadaşımız da üniversitede okuyor. Bütün bu kitleye biz istihdam fırsatları yaratmaya mecburuz. Ama nasıl? Bunun parolası 21. yüzyılda gig ekonomisidir. Gig ekonomisi ne? Biraz onu konuşalım. İnternetin ve akıllı telefonların yaygınlaşmasıyla arz ve talep artık çok etkin bir şekilde buluşabiliyor. Satacağınız ürünü, vereceğiniz hizmeti, sağlamak istediğiniz finansmanı bile internet üstünden ulaştırabiliyorsunuz. Mesela yaptığı el işlerini satan bir ev kadını. Mesela yarı zamanlı kuryelik yapan bir üniversite öğrencisi. Mesela proje bazlı danışmanlık yapan bir profesyonel. Mesela kitle fonlamasına katılan bir yatırımcı. Eskiden neredeyse rüya gibi gelen kendi işinin patronu olmak, evden çalışmak, çocuğun büyüyene kadar yarı zamanlı çalışmak, yan gelir için iş yapmak artık çok daha mümkün. Dünyada çok daha mümkün, Türkiye'de işte biraz daha uğraşıyoruz hala.
Gig ekonomisi Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Avrupa Birliği'nde işlerin %10'unu sağlıyor. 10 işten bir tanesi. Ama benzer faaliyet alanlarında katarsak bu Amerika'da %36'ya çıkıyor. 3 işten bir tanesi. Yani 59 milyon kişiye istihdam sağlıyor. 59 milyon insana. Ülkemizde bu büyük potansiyelin açılmasının yolu hizmetler sektöründeki yasakların kaldırılması ve aşırı regülasyonların hafifletilmesi. Neden hizmetler sektörü? Çünkü seyahatten finansa, perakendeden danışmanlığa, eğitimden sağlığa, lojistikten teknolojiye kadar uzanan bu büyük sektör ekonominin de %60'ı, istihdamın da %60'ı. Yani bir meseleyi çözeceksek buradan başlamaya mecburuz. Rahmetli Turgut Özal'ın 24 Ocak 1980'de sanayimiz için yaptığı cesur serbestleşme hamlesini bugün hizmetler sektöründe tekrarlamak zorundayız. Gençlerimiz için istihdamı arttırmak için bunu yapmaya mecburuz. Yıllardır topallayan faktör verimliliğimizi arttırmak için bunu yapmaya mecburuz. Ve en önemlisi ülkemizi bir katma değerli ihracat üssü haline getirmek için bunu yapmaya mecburuz. Gençlik ve Spor Bakanı Sayın Osman Aşkın Bak'a sesleniyorum. Gençlerimiz önümüzü tıkayan bu yasaklar niye var diye soruyor. Sayın Bakan, bu arkadaşlarımıza makul bir cevabınız var mı? Ticaret Bakanı Sayın Ömer Bolat'a soruyorum. Hizmetler sektöründe kapsamlı bir reforma niyetiniz var mı? Bu yola çıkarsanız rant lobileri itiraz edecekler. Onlarla mücadele edecek cesaretiniz var mı? Nihayet dünyanın taşrasına savrulan Türkiye'ye itirazım var. Girişimcilerimizin işlerine odaklanmak yerine ya nerede şirket kursam diye düşünmesine, dijital mülteci olmasına razı değilim. Gençlerimizin ya biz o ürünü alamayız, bizim ülkemizde PayPal yok deyip arkadaşlarına mahcup olmasına razı değilim. Yatırımcıların başarılı startuplarımıza gelip ya çok iyi işler yapıyorsunuz ama şu şirket merkezini bir Türkiye'den bir taşıyıverin demesine razı değilim. Tüm vatandaşlarımızın teknoloji sayesinde dünya vatandaşı olma imkanı var. Bu varken bizim sürekli küresel ekonomiye girmek için yan yollar, alternatif mekanizmalar aramamıza razı değilim. En önemlisi Türkiye'mizin diğer ülkelerle yarışmak yerine kabuğa çekilmesine asla razı değilim. Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'a sesleniyorum. Türkiye'nin yeni dünyanın fırsatlarını ıskalaması gerçek bir beka meselesidir. Bugün konuştuğumuz bütün yasaklar bu yolun önüne örülen duvarlardır. Gelin bu duvarları yıkalım. Değerli arkadaşlar, bugün ekonomik alandaki yasakları konuştuk. Ama unutmayalım, nerede bir yasak varsa orada bir ranttan yararlanan lobi vardır. Üzerine yük binen tüketiciler vardır. Rekabet olmazsa rehavet gelir. Hepimiz biliriz ki akmayan su bulanıklaşır.
Hükümetlerin görevi de iş yapmayı kolaylaştırmak, yeni fırsatları ortaya çıkarmak ve hayatı ucuzlatmaktır. Ekonomik sıkıntılardan kıtlıkla ve yasaklarla değil, bollukla ve serbestleşmeyle çıkabiliriz. Bu vesileyle konunun sadece ekonomiyle kısıtlı olmadığını da söyleyeyim. Daha önce de söyledim, tekrar vurguluyorum. Siyasi, toplumsal ve iktisadi hürriyetler bir bütündür. Bunlar parçalanamaz. Vatandaşımızın tweetlerini yazıp yazıp silmesiyle uluslararası ödeme sistemlerini kullanamaması, her gün yeni bir festivalin iptal edilmesiyle şehir içi ulaşım uygulamalarının yasak olması aynı madalyonun iki tane yüzüdür. Bunu unutmayalım. Değerli basın mensupları, kıymetli vatandaşlarım. Bugünkü toplantımıza katıldığınız için tekrar çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki tercih çok açık. Yasaklar mı? Serbestlik mi? Kısıtlar mı? Bolluk mu? Hayatı zorlaştırmak mı? Seçenekleri arttırmak mı? Rant mı? Rekabet mi? Lobiler mi? Hür teşebbüs mü? Vasatlık mı? Dünya ile yarışmak mı? İmtiyazlı bir kitle mi? Sade vatandaşlar mı? Ben her zaman ikincisinin hakkını savunmak için burada olacağım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.